Emir miydi? Emre mi?
Emre.
Joe Biden benim lakabım.
Emre.
Emre. Yakışıklı. Arkadaşlar dalga geçecek yer değil burası. Ben size söyleyeyim öncelikle. Kravis Robert'in çocuğusun da seni de biliyorum yani. Kendini şey yapmana gerek yok. Kravis Robert'i de biliriz.
Ajdar Bey bir Can Bey'le sizi tanıştırayım istedim.
Kimle konuşuyor bu?
Ben tanıyorum. Zaten kendisini tanıyorum. Babasını da tanıyorum. Şimdi arkadaşlar inşallah iyi gidecek burada bakalım ama taraf tutulmazsa tabii.
Hayda.
Ajdar Bey babamı nereden tanıyorsunuz acaba?
Babanızı tanıyorum ben. Babanız çünkü benim paralarımı çalıyor. Buradan birazcık da size aktarıyor herhalde. Böyle bir durumlar var yani.
Evet.
Hep her şeyden haberim var. Evet arkadaşlar hızlı hızlı ilerleyelim.
Anladım.
Nasıl yani? Ben anlamadım konuyu.
Anlamadım ben de.
Sen anlama Muhammed, sonra anlatırım, tamam.
Bir iftirada bulundu kendisi şu an. Anlamadım ben de.
İftira değildir, iftira değildir. Bunlar gerçek şeyler. Kravis Robert Rockefeller senin baban.
Kim?
Aa, öyle mi lan?
Kim?
Evet arkadaşlar.
Sen Rockefeller'ın oğlu musun oğlum?
Bir bağlantımız var.
Evet biraz tam bir bağlantı var.
Nereden biliyor? Nereden biliyorsun sen bunu?
Tam bir bağlantı var. Evet arkadaşlar hızlanın, hızlanın, hızlanın.
Bir dakika kardeşim bir dakika. Böyle iftira atıp gidemezsin. David Rockefeller'la bağlantımı nereden biliyorsun?
David değil dedim, Kravis dedim.
Hayır, Rockefeller'la benim bağlantım var.
Tamam zaten Kravis Robert Rockefeller senin baban. Kravis.
Allah Allah.
Şu an Palmolive Arganya'da.
Aa.
Sen her şeyi biliyorsun.
Sen niye bu bilgileri araştırıyorsun benim özel hayatıma giriyorsun?
Ya ben ne araştıracağım? Benim zaten param çalınıyor arkadaşım, uzatma. Seni biliyorum dedim, bitti, sen sakla. Kendini mi deşifre ettireceksin bana?
Kardeşim bak özel hayatıma girip durma. Benim canımı sıkma.
Özel hayatımla benim alakam yok.
Tamam mı?
Benim param 20 yıldır çalınıyor.
Tamam mı?
Bunu çalan da senin babandır.
Bir dakika bana bak bana. Özel hayatıma girme. Rockefeller hakkında da düzgün konuş. Benim canımı sıkma.
Tamam bir saniye.
Bak
Güvenlik olarak burada müdahale etmem gerekiyor.
Tamam mı?
Bir saniye, bir saniye.
Rockefeller hakkında düzgün konuş. Rockefeller'a laf etme.
benim canımı sıkma. Senin
Tamam mı?
Bir saniye.
Rockefeller'in çocuğu olduğunu biliyorum.
Yaşasın İsrail tamam mı? Yaşasın İsrail.
Paraları iftira değildir.
Bir saniye.
Doğru konuş burada.
Konuşma
Bir saniye.
İftira yok burada.
Rockefeller. Rockefeller hakkında düzgün konuşacaksın. Büyük bir aileyiz.
Ya Rockefeller'e bir şey dediğim yok. Hırsızlar sadece.
Bir saniye.
Paramı çalıyor.
Tamam bir saniye, bir sakin olun.
Senle oynayacağım bekle. Şimdi bağlantılarımı arıyorum ben.
Burada güvenlik var lütfen. Bir dakika. Ajdar Bey.
Tamam kendine gel.
Senle oynayacağım bekle.
Sayın Starım siz de sakin olun lütfen. Sayın Starım.
Yok Joe Biden. Joe Biden kimle dalga geçeceksin sen?
Senle oynayacağım bekle tamam mı? Rockefeller hakkında böyle
Sayın Starım sakin olun lütfen.
Elini ardına bırakma. Baban oynadı bir şey yapamadı. Sen mi yapacaksın?
Tamam. Tamam bir saniye.
Rockefeller hakkında düzgün konuşacaksın. Dünyayı yönetiyoruz lan biz şu an.
Ya defol git buradan, ben çıkıyorum arkadaşlar hadi.
Sayın Sayın
Dünyayı yönetiyoruz lan. Senin
Sayın Starım.
Sayın Starım.
teline sokarım ha.
Tamam Can bir sus.
Çıkıyorum arkadaşlar.
Teline sokarım seni.
Yo yo Sayın Starım lütfen.
Sayın
Bekleyin. Ya yapacağın işin adamı niye kaçırdın oğlum ya? Oha.
Yavşağa bak babama laf ediyor ya. Baban niye çaldın diyor.
Ne babası, saçma sapan konuşma sen de, sen Adana değil misin oğlum? Ne Rockefeller'ın mal?
<laughs> Babama laf ediyor diyor.
Kafa yedi geri zekalı.
Gaza geldim ya bir an.
Oğlum sen iyi misin abi? Manyak. Senin ne alakan var Rockefeller? Adam nasıl savunuyor? Babasını böyle savunmaz ya.
Dayıcım Rockefeller'larla ben gerçekten bir bağlantım oldu. New York'a gittim, Center'a gittim.
Sus lan. Dur adamı bir alayım ya.
Gerçekten Rockefeller
Oğlum yapacağın işin.
Yayını mı kapat?
Center'a gittim. Rockefeller Center'a gittim. Orada benim bir bağlantım oldu.
Oğlum adamın şarkısını dinleyecektik ya.
Çok ortam.
Böyle iftira atıp kaçamaz. Tamam mı? İftira atıp kaçamaz.
Ya sus saçma sapan. Aha dur.
Benim paralarımı çaldı deyip kaçıyor. Öyle bir şey yok birader.
Bekle. Bekle. Şşş, ses ol.
Kime alıyorsun ya sen ya?
Yumuşatalım Muhammed.
Alma yeter ya.
Dur lan.
Yumuşatalım.
Şarkısını dinleyeceğiz adamın. Dur ya.
Emre yumuşaksın zaten sen. Seversin yumuşamayı.
Tekrar istek atıyorum.
<clears throat> Yavşağa bak. Rockefeller hakkında sen nasıl konuşabilirsin lan böyle? Dünyayı yönetiyoruz oğlum.
La sus saçma sapan. Sana da Rockefeller da şimdi ha.
Oğlum dünyayı yönetiyoruz, yönetiyoruz.
Ya yerim onun dünya yönettiği dünyanın küçük küreği mi yönetiyor? Ne abi? Ne yönetiyor?
Öyle la iftira yok dayı. İftira yok. Öyle iftira atıp kaçamaz.
Sus. Saçma sapan konuşma. Manyak kafayı yedi ya.
Onun kelini sikerim ben valla. Ya
Sana ne lan Rockefeller'dan manyak herif. Kendi kaptırdın mal ya.
savunamaz. Öyle bir şey diyemez kardeşim.
Oğlum sus lan. Allah Allah kafayı yersin Rockefeller'mış.
Öyle bir şey diyemez.
Ne Rockefeller oğlum? Ben de şimdi
2 dakika dayanamadık lan, 2 dakika vallahi.
Rockefeller'ı.
Kendi saldırdı kardeşim.
Hayır savunma mı lan? Kendini yırttı lan manyak.
Kendi saldırdı.
Sana ne oğlum Rockefeller'dan? Kendine gel sus lan.
Öyle bir şey diyemez. Öyle bir şey diyemez.
<laughs> Kafayı yersin ya. Sana ne oğlum? Dur. Aa, gitti adam, alamıyoruz abi.
Geçmiş olsun.
Yapacağın işe sokayım seni. Tövbe estağfurullah.
Ya oğlum sokmalı çıkarmalı konuşma şaplayan şimdi ha.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Bak karşımda duramam lan.
Sus ya. Rockefeller'ı savunacağım diye kendini yırttı. Manyak herif. Babanı böyle savunmasın.
Oğlum boş boş konuşma. Rockefeller'la ben görüştüm diyorum. Mal mısın sen ya?
E görüş. Ne olmuş?
New York'ta görüştüm oğlum o adamlarla. Konuştum.
E ne olmuş yani? Ne görüştün, ne oldu?
Adamların amacı o değil. Farklı bir emelleri var.
Neymiş o emelleri, bize biraz anlatır mısın?
Muhammed açıyı değiştir dayı. Daha iyi durursun vallahi.
Muhammed kalçanı göstersene dayı OnlyFans'taki gibi.
Rockefeller'ın da hepsinin de. Tamam. Heh. Tamam. Şimdi.
Oğlum düzgün konuşsana lan sen. Sen ne bu terbiyesiz terbiyesiz konuşmaya başladın?
Sus lan.
Oğlum boş boş konuşma lan.
Adamı almıştık, ne güzel yayın yapacaktık ya. Rockefeller savunacağım diye adamı kaçırdım manyak herif.
Gözlüğünü alıp kıllarını çekip götüne sokacağım hepsini.
Adama
Oy.
bak şu
O jopu çıkarma bir daha bak harbi sikerim seni. O jopu çıkarma.
nerede hocam? Bak seni buna bir oturturum bir daha.
Çıkarma onu lan çıkar.
Yo yo kardeşim, ben Ajdar'la bir daha konuşmam.
Canımı sıkma şu.
Onunla çok pis oynarım yani, haberleri olsun. Çok pis oynarım onlarla. Yarra yedik.
<laughs>
Hatice teyzem hoş geldin.
Teyze hoş geldin.
Hoş bulduk teyzem. Ne oldu Can?
Abla Ajdar'la kavga ediyorum ya.
Ayıp değil mi beni? Beni görünce böyle diyorsun. Şeyle 10 PK atıyorsun da şu karanın adı neydi?
Ajdar'la kavga ettim abla, o yüzden sinirliyim ya. Vallahi.
Neye sinirlisin? Hayır mı?
Ya beni İsrail'le olan bağlantımla suçluyor.
Hatice teyzem.
İsrail'i desteklediğimi söylüyor.
Kim diyor?
Ajdar diye bir tane adam ya. Halbuki
Eyvallah.
Adam Ajdar'a bakmıyor.
İsrail'i destekleyen şu yanımdaki hırsız yok mu?
Göbeğini böyle böyle geziyor.
Yanımdaki hırsız var ya.
Oğlum Ajdar geliyormuş, bizi bekliyormuş ya.
O yanımdaki hırsız İsrail'i destekliyor aslında yani. Gerçekte olan bu. O yanımdaki hırsız destekliyor.
Kim bana mı diyorsun hırsız diye?
Sensin tabii lan.
Lan torbacı.
Hırsız herif.
Sen bana nasıl hırsız diyorsun?
Hırsız.
Ben hırsızı yakalayan adamım oğlum.
Koyun hırsızı gibisin.
Sus.
Gelmiyorsun burada bize laf ediyorsun. Hatice abla sonra mı atsak PK ya?
Attı nasıl olsa bitsin ya sen de.
Abla birini alacağım.
Abla biz Ajdar'ı alacağız ya.
Arkadaşım bekliyor. Sonra atalım mı?
Hep bana gelince böyle yapıyorum. Şeye gidince mürüvvete 10 tane PK atıyorum.
Bu teyzelerle sen <laughs> bayağı bir PK yapıyorsun maşallah, güzel.
Sus, boş boş konuşma bir dakika. Araya girme.
<laughs>
Mürüvvet ablayla boş zamanla yaptım. Şu an arkadaşım gelecek Hatice abla. Sonra yapalım seninle.
Yo yo arkadaşım bekler, beni de bekler.
Hatice abla arkadaşım bekliyor. Lütfen anlayış bekliyorum senden.
Ya vallahi çok anlayışlıyım. Şurada kaç dakika kalmış beklesin.
Hatice abla vallahi bekliyor. Gözümsün ya.
Ya vallahi hep böyle diyorum. Bizi de burada geliyorlar canla yapmıyor mu? Canla yapmıyor mu?
Ya ben Hatice abla artık seni gerçekten engelleyeceğim ya. Bir dakika dur ya. Gerçekten engelliyorum.
Ay.
Ben sana ne yapıyorum? Ben sana de çaldırmıyorum, aramıyorum, etmiyorum.
Hatice abla alacağım seni. Bir 10 dakika sonra alacağım.
Buradakiler geliyor.
Aha.
Al işte. Ban yedin abla, kaç abla kaç.
Aha.
Ban yedin abla.
Aha. Oğlum ben de gidiyorum.
Hayda ne oldu?
Abla ban yedin.
Ben de.
Ban yedin abla.
Aa, bu velet yüzünden senin ben bu velet yüzünden senin ben.
Oo dur hele, bu kızlar cennetinde ne yapıyor lan bu? Karılar kızlar var burada. Ne oluyor lan? Karı kız. Ba! Alır mı beni bu? Abo beni almıyor. Yavşak güven. Yavşak güven beni almıyor.